Görünen o ki imparatorluğumuz için bize büyük bir görev biçtiniz. Efendim.
Petrus, ikiniz de yapmak için doğduğunuz şeyi yapacaksınız. Ne şeref. İmparatorluğumuz için kahraman olacaksınız. İsimleriniz bu topraklarda yankılanacak. Yeni doğan bebeklere sizin isminizi verecekler. Petrus ve Lazkaris. Şu iğreti dünyada çekeceğiniz küçücük bir acı sizi göklere yaklaştıracak. Ne şeref.
Ne yapacağız efendim?
Saadettin Köpeğe Ural'ın masum olduğunu, Laskaris'in seninle işbirliği yaparak ona iftira attığınızı söyleyeceğim. Siz de itiraf edeceksiniz tabii. Böylece bu iş tapınakçıların üzerine kalacak. Sen, Tüccar Hasan, Ertuğrul seni görür görmez ikna olacak. Helena da kervanı basıp onu öldürmeye çalıştığınızda seni görmüştü değil mi? O da aleyhinde şahitlik yapacaktır.
Bu yeterli olmaz efendim. Delil isteyeceklerdir.
Delil? Delil nerede? Petrus, hatırla. Tüccar Hasan, hatırla.
Ertuğrul Han'ı bastığında
Petrus! Petrus! Hemen kaçmamız lazım. Sen önden git, atları hazırla.
tapınaktan kaçırdığım defterler.
Ya. Yeryüzünde bu idamı durdurabilecek tek kanıt o defterler ve sensin Petrus. Sen. Ural'ın yaşaması gerek. Beni anladığını düşünüyorum Petrus. Siz suçlu ilan edileceksiniz, hatta işkence göreceksiniz. Bu kadarına katlanabilirsin, değil mi?
Daha önce de işkence gördüm.
Ancak merak etme. Daha önce Laskaris'i koruduğum gibi bu sefer ikinizi birden koruyacağım. Yine bana hizmet edeceksiniz.
Bundan en ufak şüphem yok.
Emir Saadettin'e bir haberci yollayın. Onu kaleye davet ettiğimi ve sulhün devamı için derhal görüşmemiz gerektiğini bildirin ona. Tanrı seni korusun Petrus.